Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımımda yine çok kolay ve çok şık olan bir patiğin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Modelim yine çok güzel oldu. İnşallah beğenir, sizler de yaparsanız. Patiğimiz dikişsiz arkadaşlar. Taban yaptık. Topuktan devam edip burada bitirdik. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre oldu. Şöyle iki rengim var patiğimi yapmak için. üç numarada şişim var arkadaşlar. Malzememiz, malzememiz bu kadar. Şimdi geçelim yapımına. Şöyle uzunca ip tutuyorum. elli altı ilmekle başlıyorum patiğimi. Sizin eliniz sıkı, ipiniz de inceyse arkadaşlar altmış ilmek, altmış dört ilmekten başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde örüyorum. Şöyle başlıyorum. Bu şekilde elli altı ilmeğe tamamlayıp geliyorum. elli altı ilmeğe tamamladım arkadaşlar. elli altı ilmeği dört sıra haroşa öreceğiz. dört sıra düzünden de tersinde de ters örgü yapacağız. Siyah da belli olmuyor ama ilk sırayı tersinden örünce bir sıra haroşa olmuş oluyor. Bir sırada tersinden gelince bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bu bir sıradan sonra dört sıraya tamamlayıp geliyorum. dört sıra haroşa örelim. dört sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. Modele başlıyorum. Öbür rengimi bağladım. İlk ilmeği alıyorum. üç tane ters örgü yapıyorum. üç ilmeği ters örgü örüyorum. Bir ilmeği örmeden geçiyorum. üç ilmek örüyorum. Bir ilmeği örmeden geçiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç ilmek ördükten sonra bir artırma yapıyorum. iki tane örüyorum. Bir artırma daha yapıyorum.
Burada da altı tane ilmek örüyorum. üç, dört, beş, altı. altı ilmeği ördüm, bir artırıyorum. iki ilmek örüyorum, bir artırma daha yapıyorum. Buradan yine modele başlıyorum. Artırmadan sonra iki ilmek ördüm, bir örmeden geçiyorum. üç ilmek örüyorum, bir örmeden geçiyorum. Kenar ilmeklerini örerek geçiyorum, geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri düz örüyorum. Siyahları yine şişime alıyorum, örmeden geçiyorum. Bu şişimde bunu, bunun gibi sıra sonuna kadar devam örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam örüyorum. Sıra sonuna geldim, kenar ilmeğini örüyorum, geri dönüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor arkadaşlar. İki tersinde iki düzünde örüyoruz. Yine tersinden devam ediyorum. Siyahları yine örmeden geçip rengimi örerek devam ediyorum. Tersinde artırmalar yapıyoruz. Düzünde artırmıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine artıracağım. Burada dört, iki yerde artıracağım. dört ilmek oluyor. Artırma yerine geldim. Bir artırıyorum. iki ilmek örüyorum. Bir artırma daha yapıyorum. Burada da bir artırma yapıyorum. iki ilmek örüyorum. Bir artırma daha yapıyorum. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar aynı şekilde örüyorum. Sıra sonuna geldim, geri döndüm. Şimdi bu şişimde renkleri ters örgü yapıyorum. Siyahları yine örmeden geçiyorum. üç tane renkli olan ilmeğimi ters örgü örüyorum. Burada iki düz ilmeğimizi e, model bitene kadar düz olarak götüreceğiz. Kenarında artırma yaptığımız iki düz ilmeği düz olarak örüyorum. Yine diğerlerini ters örgü yapıyorum.
Burada da iki ilmeğimiz var. Kenarında artırma yaptığımız, onları da düz örüyorum. Şöyle şuradan da gösterebilirim. Şu iki ilmekleri düz olarak devam ediyoruz tabana başlayana kadar. Diğerlerini aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi yavru ağzı olan rengimizi tamamladık. Siyahla devam ediyoruz. İkinci modele geçiyoruz. Burada da şimdi üç e, tane ters örgü olan şu rengimizden şöyle ikinciyi örmeden geçiyoruz. Bir siyah ve kenarlarındaki iki rengi örerek geçiyoruz. Bir ilmeği örmeden geçiyoruz. Şu üç ilmeği örüyoruz. Örmeden geçiyoruz. üç ilmek örüyoruz. Siyahla beraber üç ilmek örüyoruz. Birini örmeden geçiyoruz. Burada yine artırma yapıyoruz. Tersinde patiğimizin iç tarafında hep artırma yapıyoruz. Düzünde artırmadan örüyoruz. Burada altı ilmek var vardı. Onların yanında artırdık. Fazlalaştı ilmeklerimiz. Model başlayacağız burada. İki tane ördüm. Bir alma alalım. üç örelim, bir alalım. Bu şekilde tamam. Bir tane aldım. Üç tane siyah örüyorum. Bir ilmek örmeden geçiyorum. Bir ilmek artırıyorum. İki tersinden örüyorum. Bir ilmek daha artırıyorum. Burada da artırmadan sonra bir ilmek ördüm. Bir örmeden geçiyorum. İki ilmek örecekmişik arkadaşlar. Şimdi iki ilmek ördüm. Bir örmeden geçiyorum. Üç tane örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Geri dönüyorum. Modelimizin ilk sırasında düzünde düz örüyoruz. Tersinde zaten ters örülüyor. Son sırasında da ters örgü yapıyoruz.
Bu şekilde siyahları düz örüyoruz. Yavru ağzı rengimizi örmeden geçiyoruz. Düz olarak sıramı tamamladım. Şimdi iç tarafında bütün ilmekleri yine ters örgü örüp yavru ağzı ilmekleri örmeden geçiyoruz. Şurada iki yerde yine artırma yapıyoruz. Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada. Bu şişemizi de böyle örelim. Sıramı tamamladım. Geri dönüyorum. Bu sıramızda siyahları ters örgü örüyoruz. Yine bu rengimizi örmeden devam ediyoruz. Geçiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam örüyorum. Siyahla da modelimi tamamladım. Şimdi yavru ağzına geçiyorum. Geçişlerde renk, e, kenar ilmeğini örüyorum. Burada yine kenar ilmeğinden sonra üç tane yavru ağzı örüp bir siyah örmeden geçiyorum. İlk başladığım şişteki gibi. Gördüğünüz gibi model çok kolay arkadaşlar. Çok da şık oldu. Buraya kadar beni izlediyseniz, beğeniye basarsanız, bana da abone olursanız çok sevinirim. Ben bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bu ikinci modelimiz oluyor. Yavru ağzıyla şöyle bir, iki, üç, dört sıra olana kadar devam örelim. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Yavru ağzıyla dört tane model yaptım. Şimdi beşinci modeli de yine başladım siyahla. Burada ilk şişimizi düz örüyorduk. Bu son şişimi artık ters örgü yapıyorum. Bundan sonra beş sıra haroşa örüp taban yapımına geçeceğim. Bu şekilde bu şişimi devam ediyorum. Patiğimde yüz on altı ilmek oldu arkadaşlar. Burada iki kenarda artırdık. Bu son siyaha kadar. Bundan sonra artırma yapmayacağız. Bu sırayı saymıyoruz. Bundan sonra beş sıra haroşa örüyoruz. Bu şekilde bu sıramı devam edip tersinden artık bütün ilmekleri siyah olarak örüyorum. Bunları da siyah örüyorum. Düzünden haroşaya başlıyorum. Şöyle beş sıra haroşa ördükten sonra taban yapımına geçiyorum. Bu şekilde örmeye devam edelim. beş sıra haroşamı tamamladım arkadaşlar. Şöyle iki, dört, beş. Şu sırayı saymıyoruz. Model bu sıra. Bu sıradan sonra beş sıra haroşa ördüm. Patiğimin iç tarafındayım. elli iki ilmek ördüm.
elli iki de bu tarafta kalıyor. on iki ilmek kalıyor ortada. on iki ilmeği ona düşürüyorum. Şöyle bir eksilttim. İkisini birlikte ördüm. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ilmekle kenarındakini birlikte ördüm. Geri döndüm. İki tarafta elli ikişer ilmek kaldı. Ortada on ilmeği taban yapıyoruz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. İkisini birlikte ördüm, geri döndüm. Burada da ikisini birlikte örüp geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle taban yaptık. Burada beş sıradan sonra başladığımız on e, ilmeği yirmi sıra haroşa ördükten sonra şuralara kadar yirmi sıra oluyor. Bu on ilmeği sekize düşürüyorum arkadaşlar. üç buradan üç buradan örüyorum. Ortada sekiz ilmek kalıyor. sekiz ilmekle e, topuğa doğru devam ediyorum. Şişlerde dörder ilmek kalınca pardon. Burada birer ikişer yine eksiltme yapıp beş ilmeğe düşürüyorum. beş ilmekle topuk yapmaya devam ediyorum. Şimdi bu şekilde yirmi sıra örelim. yirmi sıradan sonra ikişer eksiltelim. sekiz ilmeğe düşürelim ortadaki on ilmeği. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şimdi şöyle iki, dört, altı, sekiz, on. Bu iki ilmeği bu kenarındakiyle beraber örüyoruz. Aynısını bu tarafta da yapıyoruz. sekiz ilmeğe düşüyoruz. Şimdi bu şekilde yirmi sıra örelim. yirmi sıradan sonra sekize düşürelim. sekiz e, ilmekle devam edelim. Burada dört ilmek kalana kadar. Patiğimin tabanını da yaptım arkadaşlar. yirmi sıradan sonra ortadaki on ilmeği sekize düşürdük. Şimdi sekiz ilmeği de şurada dört ilmek kalınca şişlerimizde her sırada bir eksilterek beş ilmeğe düşürdüm. beş ilmekle topuğa devam edeceğim.
Burada şişimde ilmek bitti. İlmek çıkartıyorum. Geri dönüyorum. Çıkarttım ilmekle yine kenarındakini birlikte örüyorum. Bu şişimdeki son ilmek burada. iki, dört, beş ilmeğimiz var. Şimdi her haroşa sıralarının kenarlarından ilmek çıkartarak patimize devam ediyoruz. Topuk yapıyoruz. Bu beş ilmekli arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şuradaki yavru ağzına kadar devam ediyorum. Bundan sonra bir eksiltiyorum, dörde düşürüyorum. Şu siyahta dörde düşürüyorum. Tekrar burada bir eksiltiyorum, üçe düşürüyorum. üç ilmekle patiğimi bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar buraya kadar ilmek alarak devam örelim. Patiğimi tamamladım, bitiriyorum. İpimi kesip ayağıma giydirip geliyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar hoşça kalın.